Burada. Şimdi beyne veriler giriyor ve beyin kendisindeki bilgilere göre onları değerlendiriyor dedik. Eğer bu beyne gelen veriler dışarıdan gelen hava cıva ahirette ölüm ötesinde hiçbir yararı olmayacak bilgiler yanı sıra buraya Resulullah'tan ve Kur'an'dan gelen bilgiler de girerse yani size bir şekilde falancadan, filancadan, fişmekancadan veya kitaptan veya bir yayından bir şekilde senin aslın ve hakikatin şudur. Sende şu özellikler var. Allah seni yeryüzünde kendine halife olarak meydana getirmiş. Sen bu halifelik özelliğini yaşayabilmek, ortaya çıkarabilmek için şu şekilde dua et, şu şekilde Allah'a yönel denmişse ve sen de bu olayı anlayabilmişsen, kavrayabilmişsen veya anlamasan da iman etmişsen, sen bir şekilde dua ettiğin zaman, şimdi bakın anlayabilmişsen dedim, yani bu bilgi buraya girdiği zaman, buradaki önceki bilgilerle birleşip, bunun sonucunda burada bu söylenenin manası açığa çıkmış, fark, bunun farkındalığı oluşmuşsa, bu anlayış ve bu farkındalık otomatik olarak sizde dua isteğini meydana getirecektir. Yani beyin ismiyle işaret edilen Rabbinizin varlığındaki o esma özellikleri sizde o gelen bilginin istikametinde dua etme, Allah'a yönelme, namaza yönelme, böylece de hakikatına yönelme, miracı gerçekleştirme gibi istekleri oluşturacaktır. İşte bu isteklerin oluşması feedback olayıyla tekrar geri dönecek ve tekrar beyinde yerini alacak ve bu defa o yeni gelen bilgiler ve isteklerin oluşturduğu bir biçimde de sizi daha ileriye taşıyacaktır.